Şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. PlayStation beş çıksa da PlayStation üç alsak diyen esprisini yapan en azından çok arkadaş var. Bunları geçiyorum. Ciddi anlamda PlayStation beşin çıkmasını PlayStation dört almak için bekleyen çok fazla arkadaş var. Espri değil bu, gerçekten bekliyorlar. Hepsine değinmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Haliyle hani PlayStation beşin çıkması aslında PlayStation dördü bitirmeyecek. Bunu bilmeniz gerekiyor öncelikle. PlayStation dörtte Sony belirli bir yıl, artık kaç yıl olur orasını hiç kestiremiyorum. Tahminimce ama yaklaşık bir dört dört buçuk yıl kadar veya beş yıl kadar güncelleme yayınlamaya devam edecek ve oyun çıkmaya devam edecek ama tabii ki bu bahsettiğim oyun çıkma mevzusu tutup da işte bundan beş sene sonra Last of Us üç duyurulduğu zaman PlayStation dörde de çıkmayacak, sallayarak söylüyorum. Örneğin PES'ler, FIFA'lar çıkmaya devam edecek. Belki Call of Duty'nin bazı oyunları çıkmaya devam edecek. Bu PlayStation üçte dörtte olduğu gibi olacak. Fakat şöyle bir detay var. PlayStation beşte geriye uyumluluk olacağı söyleniyor. Bu kesin bir şey değil ama söyleniyor. Yani PlayStation beşte aslında PlayStation dördümüzün oyunlarını oynayabileceğiz. Böyle de bir mevzu var. Neyse, konuya dönelim. PlayStation dört almak için geç değil arkadaşlar. Aslına bakarsanız PlayStation üç almak, iki almak için bile geç değil. Herhangi bir şey için geç değil. Yapmak istiyorsanız yaparsınız. Bu noktada sıkıntı yok. Çünkü hepsinin kendine exclusive oyunları var ve bu oyunların hepsi remake olmuyor. Hani PlayStation üçte atıyorum. Tamam, PlayStation dörtte çok fazla remake yapıldı. En azından başarılı yapımların remake yapıldı ama genel olarak baktığınız zaman birçok oyunun PlayStation üçteki böyle efsane olarak, PlayStation üçün efsanesi olarak adlandırabileceğimiz birçok oyun PlayStation dörtte yok. Hani bu yüzden e, şunu içtenlikle söyleyebilirim. Evet, PlayStation dört alırsanız bir şey kaybetmeyeceksiniz veya böyle siz aldıktan bir yıl sonra, ki bir yıl bile kalmadı, Sony birden küt diye desteğini kesmeyecek size. Elinizdeki cihaz tuğlaya dönüşmeyecek ki ben hala PlayStation dört F A T kasa kullanan bir oyuncu olarak söylüyorum bunu. Hala çatır çatır çalışıyor cihaz. Tabii ki PlayStation beşe çıkan güncel oyunları oynayamayacaksınız. Lakin hani söylediğim gibi PlayStation dörtte birden böyle bir destek kesintisi olmayacak. Hani böyle Sony birden onu rafa kaldırmayacak. Destekleme devam edecek dört beş yıl tahminimce. Ki zaten PlayStation'ı e, almak isteyen arkadaşları ben ikiye ayırıyorum. Bir PES FIFA'cılar var, N B A'cılar var. Yani spor oyunlarını oynamak için PlayStation almak isteyen arkadaşlar var. Bir de hikayeli oyunları oynamak için almak isteyen arkadaşlar var. Ya da işte hepsini oynamak için. Hani zaten PES FIFA takımındansanız düşünmeyin, gidin alın PlayStation dördü arkadaşlar, çünkü bir şey değişmeyecek. Hani PlayStation beşte daha gerçekçi bir FIFA PES oyunu belki tamam çıkacak ama yani çok bir şey değişmeyecek sizin için. Eğer ben PES oynarım, N B A oynarım, FIFA oynarım, ara sıra da kod gireriz arkadaşlarla falan diyorsanız gidin alın PlayStation dördü, düşünmeyin bile. Ama ben hikayeli oyun oynayacağım diyorsanız orada biraz işin rengi değişiyor. Şimdi daha önceden PlayStation dört sahibi olmadığınızı varsayarak konuşuyorum. PlayStation dörtteki hiçbir oyunu oynamadınız. Ki PlayStation dörtte şu an God of War gibi, Horizon Zero Dawn gibi bir sürü oyun var. Bunu daha fazla devam ettirebiliriz, örneklendirebiliriz. Haliyle PlayStation dörtteki oyunları oynamadan PlayStation beşe geçmek ne kadar mantıklı? PlayStation beşin çıkacağı zamanda PlayStation dört almak ne kadar mantıklı tartışılır. İşte videonun başında bu yüzden söylüyorum. Yani tamamen ben size tavsiye vereceğim. Siz buna göre karar vereceksiniz diye. Fakat bu noktada şöyle bir detay var. Bunu da söyledim az önce. PlayStation beşi ben beklerim arkadaş. iki bin yirminin sonu zaten yaklaştık. on on bir ay dişimi sıkarım diyorsanız eğer, PlayStation beşte de eğer gerçekten geriye uyumluluk olacaksa bu konuda problem yaşamazsınız. Çünkü PlayStation beş çıktığı zaman illaki PlayStation dört oyunlarının fiyatları düşecektir. İkinci el piyasasından en azından.
Bir ufak tefek de olsa düşme yaşanacaktır. Hani gidip e, arkadaşınızdan PlayStation dört oyunu satın alıp PlayStation beşinizde oynayabilecekseniz eğer, evet ben derim ki bekleyin. Çünkü e, aslında PlayStation dördü size şu an alın diyebileceğim tek e, dayanağım exclusive oyunları. Ama ben bunun olabilme ihtimalinden ziyade olabilmeme ihtimali ne? Ha? Olabilmeme ihtimali de olduğunu düşünüyorum. O, olabilememe. Neyse, anladınız siz. Çünkü arkadaşlar geri uyumluluk demek e, bir daha remastered remake oyun olmayacak demek ki remake değil pardon, remastered remake biraz daha eskilerden bir oyunu komple en baştan yapmak oluyor. Hani remake örneğin Crash Bandicoot örnek olabilir. Crash Bandicoot ve Crash N. Sane Trilogy oyunları örnek olabilirken işte remastered'a da Last of Us ve PlayStation dörtteki Last of Us örnek olabilir. Küçük bir bilgilendirme. Velhasıl hani şu noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Evet, PlayStation dört almak için biraz geç kaldınız eğer şu an almayı planlıyorsanız ki e, fiyatlarda hani desem ki size şu an ben bin sekiz yüz bin dokuz yüz liralardan bahsediyorduk ilk çıktığı zaman PlayStation dört Pro. Arkadaşlar PlayStation dört Pro olmuş bin beş yüz lira, gidin alın önemli değil diyebilsem keşke size ama fiyatlar da bir hayli yükseldi. Bir hayli neredeyse iki katı yükseldi. E, korkunç fiyatlara satılıyor maalesef PlayStation'lar şu an. Hani haliyle onu da söyleyemiyorum. Bu yüzden dediğim gibi bu noktada tamamen siz kendiniz karar vereceksiniz. Eğer ben beklerim diyorsanız bekleyin. Hatta şu önümüzdeki dört beş ay içerisinde en azından bazı detayların PlayStation tarafından, Sony tarafından bizimle paylaşılacağını düşünüyorum. Hani zaten ufak tefek bir şeyleri paylaştılar ama böyle detaylandırılacağına inanıyorum. Tasarım belki paylaşılacak, sızdırılacak belki yani belki değil sızdırılacak. İlla ki o tasarım sızdırılacak. Her firmanın, her şirketin içinde bir hain oluyor çünkü. Ha bu arada arkadaşlar şey mevzusu var bir de PlayStation beşin çok çirkin bir tasarımı var böyle şu an internette gezen ve gerçekten de tasarımı yani o PlayStation beşi böyle bekliyoruz. Hani böyle bir ihtimal var ama bana sorarsanız yüzde doksan PlayStation beş çok farklı bir tasarımla karşımıza çıkacak. Çünkü o e, Development Kit diye geçiyor onlar yanlış bilmiyorsam. Hani geliştirici kit diye geçiyor ve hani PlayStation beşin sadece donanımı içerisinde buluyor. Hani herhangi bir tasarımı yok o cihazların, öylesine yapıyorlar. Belki Sony böyle minik bir viral reklam yapmak için böyle bir şey yapmış olabilir. Belki de gerçekten PlayStation beşin tasarımı odur, eğer öyleyse çok üzülürüm çünkü çok kötü. Neyse evet, tost makinesini andıran bir tasarımı mevcut. Ona bir şey söyleyemeyeceğim. Ama değişeceğini umuyoruz. Önümüzdeki dediğim gibi beş altı ay içerisinde, en kötü yedi sekiz ay içerisinde bir şeyler duyurulacak, bir şeyler olmaya başlayacak. Henüz iki bin yirminin başındayız. Ee, dediğim gibi on ay içerisinde umuyoruz ki PlayStation beşi gerçekten göreceğiz. Özelliklerini öğreneceğiz. Çünkü artık hani çıkmasına bir ay kala, iki ay kala. Sony bizimle bunları paylaşacaktır diye umuyorum.